Her geçen yıl dünyada 10 milyon kişi daha Alzheimer hastalığının gölgesiyle yüzleşiyor. Bu hastalık çoğu zaman ileri evrede teşhis ediliyor. Ama bir umut var. Erken teşhis. 21 Eylül Dünya Alzheimer Günü'nde Alzheimer'ın erken belirtilerinden biri olan kelime bulma güçlüğüne dikkat çeken bir farkındalık filmiyle bu konuda toplumumuzu bilgilendirdik. Türkiye Alzheimer Derneği işbirliğiyle dijital kanallar ve saha ekiplerimizle bu mesajı her yere ulaştırdık. Hekimlerimizden videoda detayların çok ince düşünüldüğü, hastaların ve bakım verenlerin yaşadığı problemlerin oldukça gerçekçi yansıtıldığına dair geri bildirimler aldık. Peki hekimlerimiz başka neler dedi? Özel gün iletişimiyle bir hafta içerisinde ulaştığımız sonuçlar mı? YouTube, Instagram, LinkedIn paylaşımlarımızla sosyal medyada 44.110 izlenmeye ulaştık. Saha ekiplerimizle 2740 hekime erişim sağladık. Yeri doldurulamayan ve hatırlanamayan bu boşlukları erken teşhisin önemiyle doldurarak Alzheimer'ın sesine kulak verdik.